Nasıl koşuyorlar bak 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 bak. Nasıl tıs tıs.
Aha buradalar bak.
Lan lan lan. Ya Gökçeli'de sahiplenmeye çalıştılar. Bir tanesi yana orada da var. Tespitlerini yaptık. Dediğim gibi iki tanesi Karadeniz tarafından geldi. Uzun yol geldiler. Tabii strese girdi. Bunlar da önemli oldu. Genelde yeşil yemiyor aslında. Taş yiyor. İnternette geziyordu. Tavuklarla alakalı şey söyledi. Zaten bunlar da tavuk ırkıyla alakalı. Usta olduğu için, taşlı olduğu için sindiremediklerini o taş aracılığıyla deve kuşlarımız ana giriş kapımızdan hızlı koşma mahiyetinde güvenliğimizi tutamayıp kaçırmış. Biz de işte Gökçeli tarafında kaçtığını istihbaratını aldık. Çevrede araştırmalardaydık. Gökçeli'ye gittik. Deve kuşlarımızı işte Gökçeli iç mahalle kesimlerine girdiğini öğrendik. Güvenlik ablamız da peşindeydi. Güvenlik ablamızın bulması neticesinde deve kuşlarımızı tekrar işte yerine getirmiş bulunduk.
Şu an geldiler. Yerlerinde görüyorsunuz. Sağlıklılar. İnşallah bir daha tekrarını yaşamayız. Tabii ki bunlar seri hayvanlar, koşucu hayvanlar. Geniş alanlara hakim hayvanlar. Bazen zaptı zor oluyor. İşte neticesinde biz de getirdik. Artık ana giriş kapımızda da güvenliğimizi arttırarak bir daha aynısını tekrarlamamasını sağlamaya çalışacağız. Burası bir restoran. Burada insanların görsel kazandırma amaçlı bir de bu hayvanları bu ortama alıştırarak burada çoğalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Temennimiz bu.
Buldunuz, yakaladınız.
Buradan yaklaşık Gökçeli 1 kilometre arası var. İşte hayvanlarımız tedirgin olmuş yol güzergahında ilerlediği için.
Trafiğe de girmiş herhalde.
İnsanların evet trafiğe girmiş, insanlar biraz korkutmuş. Tabii araçlardan korkmuşlar.